Konya Büyükşehir Belediyesi ile Karatay, Meram ve Selçuklu Belediyelerinin birlikte düzenlediği 3 Aralık Dünya Engelliler Günü programı, Konya'daki engelli derneklerinin temsilcilerini, üyelerini ve ailelerini bir araya getirdi. Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen programda konuşan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, engelli vatandaşların birçok özelliğiyle toplum için örnek teşkil ettiğini söyledi.
İçinde bulunduğu hale asla isyan etmeden, şükründen ve kanaatinden hiçbir şey kaybetmemiş, tam tersine manevi olarak olgunluk derecesi kat kat yükselmiş insanlar olduğuna şahit oldum. O yüzden hepinize ayrıca hürmetle saygılarımı sunuyorum.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlayarak Konya'daki yerel yönetimlerin engellilere yönelik faaliyetlerini anlattı.
Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere ilçe belediyelerimizle birlikte sizlerin hayatını kolaylaştırmak için yaptığımız spor tesislerinde, sosyal tesislerde engelli kardeşlerimizi unutmamaya gayret ediyoruz.
Çeşitli alanlarda başarılara imza atan engelli vatandaşları tebrik eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, engellerin başarıya hiçbir zaman engel olmayacağını ifade etti.
Bizim özel kardeşlerimiz aslında bütün engelleri kaldırmış olan kardeşlerimiz. Bugün işte bu programda görüyoruz ki her alanda, sporda da, resimde de, müzikte de, sanatta da, öykü yarışmasında da, hafızlıkta da her alanda kardeşlerimizin başaramayacakları hiçbir şey yok.
Konya'nın sevginin, hoşgörünün ve kardeşliğin hüküm sürdüğü bir şehir olduğunun altını çizen Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Uzbaş ise, herkesin eşit şartlarda yaşayacağı engelsiz bir Konya için birbirinden önemli projeleri hayata geçirdiklerini dile getirdi.
Dezavantajlı kardeşlerimizin huzuru ve mutluluğu sağlama arzusu için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Programın finalinde Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, resim ve fotoğraf yarışmalarında dereceye girenlere ödülleri verilirken, KOMEK ve AFAD işbirliğinde gerçekleştirilen teknik işaret dili eğitimlerini tamamlayan 67 kursiyer de sertifikasını aldı.